Güzel bir günden herkese merhaba. Ben Betül ve bugün sizinle kedimin tuvaletini nasıl yaptığımı, kumumu nasıl koyduğumu göstereceğim. Kedi kabı böyle öncelikle ve ayda bir yıkıyoruz demiştik kabı. Izgarası bu da. Bu ızgara kaba takılıyor. Takıyoruz böyle. Kabımıza taktıktan sonra tuvalet kabının böyle üstü var. Üstünü üstüne takıyoruz. Kedinin tuvalet kabını da üstüne taktıktan sonra kedimizin kumunu koyacağız. Bu şekilde tuvaleti oldu şu an. Şöyle nasıl çekebilirim? Şöyle çekeyim. Şimdi kumunu koyacağız. Evet, biraz biraz değil, bayağı bir tozudu şu an ama. Evet, kumumuzu koyduk. Ben şu an bu markanınkini açtım. BioKitty markasınınkini. Kedinin tuvaletinin kumunu koyduk. Kedinin tuvaletinin kumunu düzenli bir şekilde temizlemek gerekiyor. Günlük olarak kedinin tuvaletini temizlemek gerekiyor ki kedi başka yerlere yapmasın. Bu şekilde elek yardımıyla kedinin tuvaletini, işte dışkısı burada kalıyor, tuvaletini bu şekilde temizlemiş oluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.